Televizyon seyretmek için her zaman vakit buluyorsunuz, değil mi? Spor için de hiçbir zaman bulmuyorsunuz. Ben de akıllı kız olarak çok harika bir çözüm buldum. Biz bugün siz televizyon seyrederken hareket edeceğiz. Güzel evinizde, rahat koltuğunuzda biz spor yapıyoruz şimdi. Siz dirseklerinizi koltuğunuzun, koltuğunuzun üzerine koyun ve bakın benim e, vücudum çizgi gibi, benim karın kaslarım şimdiden çok çalışıyor. Şimdi ne yapıyorum? Sağdaki elimi koyuyorum koltuğa, soldaki koyuyorum, plank pozisyondayım ve aynı şekilde iniyorum. Hareket bu kadar. Ama dikkat edin, gerçekten böyle bir şey <laughs> görmek istemiyorum. Çizgi gibi bir vücudumuz var. Okey, başlıyoruz arkadaşlar. Bir, on iki tane yapacağız. İki, üç, dört. Kalori yakıyoruz. Hem de sıkılaşıyoruz. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İki tane kaldı. Sakın bırakmayın. Bir, iki. Evdeyiz ve spor yapıyoruz, değil mi? <laughs> Şimdi plank pozisyonu yapıyoruz. Onun için dirsekleriniz koltuğunuzda, sizin vücudunuz çizgi gibi sıkı, e, özellikle karın kaslarınız. Şimdi sağdaki ayağımı kaldırıyorum birazcık, yere geri koyuyorum. Sol, bu kadar. Burada ne çalışıyor? Karın kas. Evet, ama tabii ki bacak, kol, hepsini hissedeceksiniz. Hepsini de evde güzel salonunuzda yapabilirsiniz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İki tane bir, iki. Biraz durun burada. Süper. Hah, oturdum. <laughs> Doris'cim, spor salonuna gidemiyorum, vaktim yok, param yok, neler neler. Bahaneler artık yok. Çünkü biz evde spor yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane koltuk lazım size, o kadar. Şimdi görüyorsunuz ben side plank pozisyonu aldım. Benim dirseğim koltukta, omuzum gergin, benim vücudum çizgi gibi. Karın kaslarım şimdiden çalışıyor. Ve bacak açıyorum, kapatıyorum. Fiji! Hadi başlıyoruz. Bir, iki, üç. Kolum ölüyor şimdi. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir ve iki. Arkadaşlar siz bu hareketi öbür tarafta da yapacaksınız. Ben size gösteremiyorum <laughs> bu teknik bir e, açısından. Ben size güveniyorum, yapacaksınız, okey? Bu hareket inanılmaz kalori verici ve neden biliyor musunuz? Biz zıplayacağız ve zıplarken siz patlamış mısır yiyemezsiniz. O yüzden bunu bol bol yapın ki bu yemekler gitsin önünüzden. Okey. Biz oturuyoruz. Şimdi squat'tan kalktık, zıpladık, oturduk. Hareket bu kadar. Bunu en az on iki kere yapacağız beraber. Woo! Başlıyoruz. Bir. Oturuyoruz. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Eğlenceli değil mi? Yedi. Sekiz. Dokuz. On. İki tane daha. Bir. İki. Artık seyredebilirsiniz. <laughs> Plank sevenler var mı? Karın kası çok güzel şeklinde çalıştırır. Şimdi biz bir side plank pozisyonu alacağız. Onun için sizin soldaki dirseğinizi koltuğa koyuyorsunuz. Vücudunuz çizgi gibi, böyle bir şey olmaz, tamam. Kaldırıyorsunuz kalçanızı. Sonra sağdaki eliniz yukarıda. Şimdi yuvarlanarak bir daire çizerek aşağı doğru bakıyorsunuz. Kafanızda aynı şekilde bu hareketi yapacak. Bu. Bir, iki. Üst vücudunuz gerçekten dönüyor. Okey, başladık. Bir. Yukarı doğru bakıyoruz. İki. Aşağı doğru. Üç. Dört. Beş. Altı. Hadi yarım bitti. Yedi. Sekiz.
Dokuz, on, iki tane kaldı. Bir ve iki. Süper. Siz tabii ki onu öbür tarafta da yapacaksınız. <laughs>